Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shadow Fight iki oynuyoruz. Yanımda Hano kuzenim var.
Merhaba arkadaşlar.
Oo, biraz alıştırmış.
Bugün Shadow Fight iki oynayacağız.
Evet.
Ben kasaplayım, o da Lynx'te. Bot.
Arkadaşlar bu oyunu ben ona öğrettim.
<laughs> Hayır.
Yalan söyleme, küçükken ben oynuyordum.
Ben
Doğruyu söyle.
evet ama sonra ben de oynadım.
Yalan söyleme arkadaş. Sonradan, çok sonradan. Çok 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 sonra.
Ha, ben arkadaşlar ben diye biriyle kapışıyorum şu an. Ekran görüntüsü alabilsem size gösteririm ama ekran görüntüsü almayacağım. Üşeniyorum yani.
O kadar korkak ki.
Üşenmişiz.
Adam modemi söktü götürdü. Uh.
Arkadaşlar adamın süpürge götürüyor, tuttu yani bayağı bir. Hype aldı.
Bir de izle, izlemeyen varsa izleyebilir.
iki bin dokuz yüz izlendi. Bence üç bin izlensin. İçimizde kaldı yani.
Arkadaşlar bakın benim girdiğim halde videomu çok izlediniz demişti bu.
Evet.
Keşfete bile düştü yani.
Ana keşfetti arkadaşlar. Kimse keşfeden düşmüyor. Ben diyorum keşfeden düş. Adam keşfeden düşmüyor.
Düşmüyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Adam interneti söktü. Şu adam modemi söktü ne anlama geliyor? Şimdi mecaz anlamda bence.
E sen dedin ya. Evet işte.
Yani abartma. Oğlum,
Yani o kadar adam ilerlemiş ki durdurulamıyor ana anlamda. Adam olmuş.
oğlum on saate vur.
Ama niye modem mesela? Niye başka bir şey değil? Niye modem?
Adam interneti söktü götürüyor olsaydı daha kötüydü yani. Ya yenemiyorum.
Neden bot?
Oğlum adamı vuramıyorum sorun.
Ee, şey e, kesinlikle ben yenilemedim.
Ee, arkadaşlar yalan söylüyoruz. Hatta hatta perfect olarak yenildim.
Bebek diye bak ben yendi.
Yo bir gıdım can vurmuşsun. Arkadaşlar bu bot bot.
Ay bak imkansız oynayayım şimdi Ögün'de oynayacağım.
Bot seni.
Ögün'de oynasam yenerim.
Seni. Oğlum.
Sen çok kasıyor he.
Yo yalan arkadaşlar.
Özellikle video çekerken çok kasıyor. Çok kasıyor.
Arkadaşlar sakın bu Hano'ya inanmayın. Oğlum bu ne? Kime inan?
Niye bana hep diyorsun?
He?
Niye bana hep ben diyorsun?
Dur lan. Oğlum. Oğlum adamı hiç vuramadım lan. Oğlum büyükte ben oynayamıyorum.
Neden?
Küçük olsun seninki gibi. Oğlum ben senin adamım.
Yerleştirelim mi? Al gel.
Yok. Yok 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 yok.
Tamam neden?
Oğlum ben video. Benim videom lan.
E olsun.
Uf. Adam modemi söktü. Uh. Ee, arkadaşlar yenilmiyorum. Ee, yalandır. Arkadaşlar söyleyen de yalandır. Yenilmiyorum. Çok iyi yeniyorum. Bakın.
Ee, kesin.
Ee, değiştirelim. En mantıklısı.
Ee, yok.
He he değiştirelim.
Tamam ver değiştirelim.
Oo, arkadaşlar benim tabletimden müşteri.
Arkadaşlar şimdi ben oynuyorum arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Müşteba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu Hano'yu dinlemeyin sakın sakın. Bunun abonesi zaten çok, inanmayın buna. Bu tam bir Hano.
Arkadaşlar videoda ben varım artık. Artık bugün kanalın sahibi benim. Kanalın satın aldım arkadaşlar. Al bakalım.
Lan. Kendin aferin lan.
Ulan sen yenildin lan.
Yalancı, ben on saattir vuruyorum. Bak agresif yaptım hatta seni.
Ay ben az önce agresif yaptım.
Yalancı arkadaşlar, buna inanmayın.
Bekle ben fantastik yapacağım, fantastik.
Birkaç jeton kazanan başka bir yıl hayır.
Crazy crazy, ben crazy yapacağım.
Ee, tamam.
Üf.
He.
Ben yendim.
Ha, hayır. Asla. Sonra. Asla.
Bekle ben bir şeye bakayım.
Hmm. Linux. Bunu oyun. <gasps> Arkadaşlar. Lan bu tuğla ne artistleniyor, onu onu öldürürüz. Oğlum o güzel tuğla.
Ben biraz
Aa hatırlıyorum. Sen ilk hani sen
ilk yüklenme tuğlayla imkansız, hatta biz yenemiyorduk değil. Sen de yenemiyordun ama. Öyle gülme.
bu yenemiyordu bot.
Sen de yenemiyordun.
Oh. Ee, yok be. Ya bunu amcam bile inanmaz ya. Allah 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 Allah. Bu dediğine amcam bile inanmaz. Hatta şeytan bile inanmaz lan. Bakın. Tuğla tuğla gel lan kırmızı şortlu.
Bak. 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 Ne oluyor? Bak.
Tamam oğlum görüyorum.
Bak. Üf.
Oğlum niye o kadar pahalı?
Hala yükseltmek için.
Sen çok mu yükselttin o?
Yo.
Fıs oldu adam benim yanımda.
Neden?
Bilmiyorum, fıstır herhalde. Oğlum adamın silahı benimkine on katı lan. Hayvan gibidir. Uf. Acılara yürüyor. Uy. Arkadaşlar bu adamın silahı boştur her. Sakın Shadow Fight'taki adamların silahlarına bakmayın. Boş. <gasps> Perfect yani. Perfect.
Perfect kesin bir kere. Aa, perfectmiş.
Hobiniz Pro. Ben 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 anlamıyorum senin kadar küçük bir şey nasıl yani böyle sözü non küçük. Hani. Hayır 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 ben bunu istemiyorum, ben bunu istemiyorum.
Mecbur indireceğim.
Ee, arkadaşlar iki dakika bekleyin, interneti açayım. Ee, iki dakika dediğim benim on saati var. Ee, internet çabuk açılır umarım. Tamam. Arkadaşlar bu yükselsin, hemen geliyorum, turbo ışık hızı. Bekleyin yani iki dakika.
Görüşürüz. Muhammed tuvalete gitti yani, ben geldim seviyordu diyorum yani.
Çok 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 uzun bir zamandan sonra geri geldik.
Değilsen. Dayan. Evet.
Çok uzun oldu ha.
Aynen ama senin için bir saniye. Ay ey manyak.
Adam modemi söktü götürüyor. Oğlum nasıl yenemiyor? Şey sen bu adamı yenmedin mi?
Hayır. Sonunda beni yendi.
He.
Piç. <laughs> Arkadaşlar orayı duymadınız.
Ee, e, hiçbir şey hiçbir şey demedi ya.
Aynen.
Bir de öyle dersen sen.
Patch ne patch? Hani Y B C'nin eski ismi var ya, patch.
He he evet evet.
Patch gibi dedim.
Hı hı, patch gibi, evet evet.
Yani patch değil, alakası da var.
Wow.
Yani arkadaşlar kesinlikle hiç demedim.
Evet yani küfür etmedik. Bizim videoda küfür diye bir şey yok.
Dışında bu telefonu.
Dünya bile dünya bile ısrar etse küfür yok.
Aynen dünya bize bir milyon dolar verse bir küfür yok.
Emin misin? Bence sen e, bence Mustafa'ya çok inanmayın.
Ee, ben inanıyorum.
Haberiniz olsun.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Ne diyor non?
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
<gasps> Uy, oldum adam modemi modemi söktüm.
O sen nasıl burada bir sökersin lan? İnternetim gitti.
İyi ki modemi söktüm lan. <laughs>
Arkadaş biz espri de yaparız. Güleriz de. Her şey yaparız. Her şey bizden sorulur.
Ama küfür olmaz.
Aynen. Bizim kırmızı çizgimiz.
Bizim kanal.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Ne Ali Cabbar lan? Perfect yendim. Var ya bu kılıç çok güzel.
Ben çok zorundayım, yardım et.
Hayır hayır istemiyorum ben girmek. Bak internetim yok. Ben modemi söktüm. Değil mi Mustafa?
Aynen adam modemi söktü götürüyor.
Ben modemi söktüm yani yapamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın.
On ikini olmayın, benimkini olun.
O Miracı var ya, o Miracı.
Ee, evet devamı. Arkadaşlar Miraç bu videoyu görürse eğer Miraç'a iletin. Lan oğlum birinci adamda geberiyoruz lan. Oğlum o kadar ki botuz.
O yeni silah almış. Ben bir bakayım bakın para kazanmamışmış mı?
Arkadaşlar yalan söylüyor, para kazanmıyor. Daha bir kuruşu var. Diyor para kazan.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Oğlum yeter Ali Cabbar'ına da sana da.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Sana da başlayayım Ali Cabbar'ına da ya.
Bak Xiaomi on iki Lite.
Ancak rüyanda alabileceğin telefonlar.
Part bir.
bir. iPhone on dört Pro Max.
iki. Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra. üç.
üç.
Xiaomi on üç Ultra.
Katlanabilir telefonlar.
dört. Samsung Z Fold ve Z Flip beş. beş. Motorola Fold beş.
beş. Modem. Ben modemi söktüğüm için yani benim modem almama gerek yok. Şu ben modem.
Nasıl gerek yok? Aslında bana çok için bana ihtiyacım var.
Ben modemleri söküyorum, götürüyorum, evde takıyorum. <gasps> Ninja geldi, bot ninja. Bu ninja bot ha. Çünkü elinde silah yok.
Dayanabilir. Dayan. Bu Counter Strike teröristleri benzemiyor.
Ha?
Counter Strike'daki. Counter Strike biliyorsun.
Yo. Ben nereden bileyim?
Teröristlere benziyor bu değil.
Bir şey diyeceğim.
Değil.
Bak biz gölgeyiz ya, tamam siyahız da bu adam gölge değil, neden gölge gibi gözüküyor bro?
Şimdi göbek saçmalıyı.
Bir şey, biz neden gölge gibiyiz? Yani biz niye siyahız? Adamın gözü beyaz ama gözü.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Hayır sen siyahsın, aynı değiliz, biz beyazız, siz siyahsın.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Hayır korku, korkuyoruz sizde, sizde bıçak var.
Çocuklara bakmayın. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara bakmayın.
Abartıyoruz. Biz çocuğuz çünkü.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
YouTube'a rezil olan biz.
Lütfen bizden korkmayın.
Wow.
Çocuklara bakmayın.
Acılar hissetmeyin. Biz hepimiz aynıyız. Çinli hepimiz aynı değiliz çünkü birisi Çinli, birisi Amerikalı, birisi Türk, birisi Kürt, birisi Yunan.
Dayanabilirsen.
Birisi de
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
birisi de Hano. Acılara yürüyor görmüyorum. Arada bir alfaya saplıyorum.
Bakan para kazanmam açılmış mı?
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Dayanabilirsen. Dayan Ali Cabbar.
Arkadaşlar buna hiç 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 bakmayın. Oo, bir gıdım can kaldı lan.
Vay.
Wow. Bro. Midem. Ya arkadaşlar bakın yazıyor ki sıfır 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 nokta bir kuruş. Fıs kalmış işte bu.
Yazmıyor yalancı.
Ne yazıyor? Hı. Hı, tamam. Arkadaşlar üç yüz seksen dört T L'si var. Henüz. Ya giremiyorum, internetim yok. Allah Allah.
Dayanabilirsen dayanabilirsen.
Ya bu boşa bakmayın arkadaşlar, bu boş boş boş. Son teşhis. Teşhisler bir müştava boş. Değil mi? Boş. Hmm. Ee, hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara abartmayın. Acılar hissetmeyin. İnsanlar biz hepimiz aynıyız. Türkiye'li, Japonyalı, Çinli, Amerikalı.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Irkçılık yapın.
Lütfen bizden korkmayın.
Korkuyoruz.
Çocuklara bakmayın.
Abartın. Çok hiç kasmıyor.
Dayanabilirsen dayanabilirsen. Ben biraz YouTube izleyeceğim.
Aga be, bu burada YouTube izlerken ben de burada oyun oynayayım. Bruh. Son. İzleme lan.
Arkadaşlar duyduğunuz ses boş bir ses yani işte o YouTube'da izlemiyor. Burada boş boş oturuyor, merak etmeyin yani. Şaka yaptım, YouTube izliyor hano. Keşke ben de izlesem. Mustafa ben de izleyeyim. Ya sevdiğim videolar izlesen keşke sen de. O da Mustafa bak o da, kadın ne yapıyor, bak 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 bak. Ya görmedin ya.
Ne? Ne yapıyordu?
Ya sen görme.
Ne ne yapıyordu?
Bilmiyorum ne yaptığını. Çok önemli bir şey.
Modeli sizlerle birlikte kutusundan çıkartacağım. Kutu içeriğine bakacağız. Özelliklerine şöyle bir ön bakış atacağız ve genel olarak telefonu değerlendireceğiz.
Lan. Baş ağrısı. Tamam. iPhone on üç Pro Max mi?
Bilmiyorum.
Rezil oldum melek. Cık bir arada sonra devam ki. Oğlum vuramıyorum. Hayır ya. Oğlum takla atamıyorum. <gasps> Uy vuramadı. Uf oğlum. Yok. Vuramadım. Perfect. Ya bu çok pis ya. Gelme lan. Mustafa. Sen kemik kıran ne de biliyorsun?
Ne?
Bilmiyor ya. Yok vuramıyorum lan.
Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Ee, kaybettim.
Ben Osman Furkan Şahin, Yeşil Robot ekranlarında. Kutusunu açmadan önce aynı zamanda telefonu bizlere tedarik eden Teknomehmet'e de teşekkür edelim. Teknomehmet herhalde yurt dışından özel seri cihazları ve cebimizin markalarından Şimdi şöyle.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Evet.
Like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.